Tarihi Restleşme! Yunanistan Ateşle Oynuyor. Özellikle son dönemde Dedeağaç ve diğer adalara asker çıkaran ve yığınak yapmaya devam eden Yunanistan, provokatif adımlarına devam ediyor. Amerikan Senatosu ve Batılı devletlerin desteğiyle çeşitli planlar kurgulayan Yunanistan'ın kıta sahanlığını 6 milden 12 mile çıkarma girişimi yeniden gündeme getirildi. Birçok devletle çeşitli anlaşmalar imzalayan Yunanistan, Türk kıta sahanlığında hak iddia ediyor. Aynı zamanda birçok Amerikan üssüne ev sahipliği yapan Yunan toprakları yabancı ordularla dolduruluyor. Buna karşın Türk hükümeti temelsiz Yunan iddiaları ve tezine karşı kendi adımlarını atmaya devam ediyor. Silah sanayinin gelişmesi ve son dönemde atılan önemli adımlar Yunan hükümetini oldukça korkutmaya devam ediyor. Gelecekte ne olacağı bilinmez ama bu restleşmenin uzun bir dönem daha gündemde kalacağı görülüyor.